Dibinden çıkan şu. Yani ağzıma geldi, oraya attım ben. Dibinde de var mı diye böyle bir şey. Yani Dimes marka meyve suyu. Ben açıkçası en beğendiğim meyve sulardan biriydi. Ama maalesef böyle bir talihsizlikle karşılaştık. Evet, burada. Tam kapağının oraya birikmiş. Yani hiç olacak gibi bir şey değil. Ama olmuş.